Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar full ücretsiz arkadaşlar top açılımı yapacağız. Bildiğiniz gibi ben oyuna para yatırmıyorum. Yani yatırmıyorum. Çünkü sevmiyorum. Neyse. <clears throat> Boş verin. on dört tane açacağız arkadaşlar top. Yani bir tanesi tek ücretli olacak. Bir tanesi de bu. Böyle Neymar'ım var. Ee, Romario'yu çıkarmak istiyorum. Şimdi abi neyse, şu gördüğünüz gibi ücretler rezalet. Şunlar rezalet. Öyle kötülerle başlayacağız. Sonra da bunların ikisi var arkadaşlar. Buradan bu e, stoper çıksa şu arkadaki stoper güzel olur. Ya da Camavinga da çıksa güzel olur. Şimdi abi en kötüleriyle başlayalım isterseniz. Direkt bununla açalım arkadaşlar. Şimdi açtık bakalım bakalım ne gelecek. Ulan Ritam. yetmiş dörtlük geldi ya. Ben de kim geldi sandım. Hep arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi buradan da bir tane Brazil var. Yani bundan güzel çıkabilir. Şimdi ikinci olarak Suudi Arabistan'ın Ronaldo çıkar mı? Ha yok. Yani yok bunlardan. <laughs> Şimdi ücretsiz açtık bakalım. Ne çıkacak? E, futbol yazısını gördük. Abi atlayalım ya. Bir zor çıkıyor. Salem. O on numara birisi bu. Güzel birisi çıktı mı acaba? yetmiş sekiz abi, bunu yükselterek seksen beş seksen altı yapabiliriz bence de. Zor bence. Neyse atlayalım bunu da. Bunu niye yüz ya? Ben olsam elliye verirdim. O kadar da efsane oyuncular yok. Şimdi abi diğer topumuzu açtık. Bakalım ne çıkacak. yirmi bir numara Louis Louis B diye birisi çıktı. Ya belli bu da zor birisi. yetmiş altılık. Bunlar kullanmam ya. Bunu açalım, ücretsiz değil mi? Evet, ücretsiz. Şimdi bakalım Irak'tan hangi oyuncular gelecek? Evet arkadaşlar şu anda bakıyoruz. Kim gelecek? on dört numara Atvah geldi. Atvah.
yetmiş altılık bir oyuncu. Daha bir sadece X P yaparım ben bunları herhalde. Satarım yani. Evet abi son Hong Kong'dan kalmış. Bunu açalım. O Brazil'i merak ediyorum ya. Bir de şimdi bir tane daha açacağımız var ya. Bakalım bunlardan ne çıkacak? Hadi. Kim lan oğlum? yetmiş altılık abi, ben bunları hep atlamak istiyorum yani. Çünkü bunlar birazcık yani iyi değil. Ödeme onayı diyor oğlum, ücretsiz lan. Evet abi direkt atlayacağım. Kim geldi? yetmiş dörtlük geldi. İyi ki atlamışız. İzlememişiz bir de boşuna. <clears throat> Bunu da geçelim. Ee, gördüğünüz gibi az kaldı. Son e, dört oyuncumuz. <clears throat> Endonezya'dan bakalım. Oha oğlum. Şu Kore'deki şu Son Heung-min çıkarsa o güzel oynuyor arkadaşlar. Ben eskiden bir kere onunla oynamıştım. O çok güzel oynuyor arkadaşlar. Gerçek hayatta da fıstık gibi oynuyor adam. Şimdi oynuyordu. <clears throat> Şimdi bu kim lan? Bahar. Bahar geldi. Baharda değiliz. Daha kışta. Hadi oğlum. Yok. Bunu, bunu sona bırakmak istiyorum. Şimdi Tayland'dan açalım. Tayland'dan bakalım hangi oyuncu gelecek. Bunu da atlıyorum arkadaşlar. En güzellerini en sona bıraktım. Ne geldik? Ah, yok, yok, bu güzel. Bu güzel. Japonya'dan güzel. doksan dört falan var. Hadi bakalım ne çıkacak Japonya'dan. Oo, oo, ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Teneke geldi artık. Şimdi ücretsiz şeylerimizi neredeyse bitireceğiz artık. Şimdi e, Kore'den hangi Son Heung-min gelse güzel olacak. Haydi bakalım. Tamam dedim. Haydi oğlum. Oo, hadi Son Heung-min'i ver bana lütfen. Lütfen bak iki saattir bir şey vermiyorsun lütfen. Son Heung-min'i ver bana. Lütfen. Hadi. Hadi. Lan oğlum. Chicken verdi ya. Evet arkadaşlar şu anda e, kimleri atacağız? Şu anda gördüğünüz gibi ücretsizler bitti. Bunlar bitti. Şimdi abi bunu atacağız en sonunda o. Şimdi arkadaşlar bundan üç kaldı. Bakalım. E, bundan başlayalım mesela. <clears throat> Bakalım ne çıkacak. Aa, ha. Bir oyuncu aday gösteriliyor. Bu ne? Roma gelsin. Anlaş diyelim. Aa, olmuyor ya. Benim az önce vardı ya. Hadi be olsaydı şey alırdım. Neyse. <clears throat> Boş ver. Bunlara açılacak zannediyordum. Falan. Şimdi abi Brezilya'dan bakalım kim gelecek.
Abi direkt Marquinhos gelse güzel olur. Basıyorum. üç, iki, bir. Sesini duymuşsunuzdur umarım. Haydi bakalım kim geliyor. Oo, hadi bakalım kim geliyor. Hadi güzel bir oyuncu gelsin. Oha! Oha, oğlum geldi lan. Oha, inanamıyorum. Lan geldi lan oğlum, tek attık lan. Oha. <laughs> Direkt bak istediğim geldi lan. Çok güzel be. Fazla bağıramıyorum ya. Sabahın köründe çekiyorum videoyu. Yemin ederim çok iyi arkadaşlar. Bak tek attım. Nerede o? Gitmiştir belki. Evet gitti. Tek attım. Güzel güzel. Marquinhos geldi. Güzel. Stoper eksikliğim vardı. Hadi buradan da Romario'yu ver bize. Hadi. Hadi ver Romario'yu. Basıyorum arkadaşlar. Gel, gelir işte şimdi. Haydi bakalım. Bastım arkadaşlar. Kim geliyor? Hadi kim geliyor? Oo, hadi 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 hadi. Hadi ne olur güzel birisi gelsin. Hadi Romario'yu ver bize. Romario. Ya Gomez kim ya? Ya bu kim ya abi ya? üç yıldızlık kart vermiş bize. Bir kere tutturduk. Aa, abi ya. Marquinhos'u verdi ama güzel ya vallahi. Beğendim Marquinhos'u. Neyse arkadaşlar. Şu anda bir de bunlara bakacağız. beş garantili O S bileti, D F bileti. Bize D F lazım da orta sahada bakalım. Şimdi kullandık arkadaşlar. Bunlar garanti beş yıldız olduğu için bunlardan da yüksek bir şey bekliyorum. Ama ön vermesin. Arka versin yani defans, yani defans değil de orta saha versin. Defansif orta saha değil. Kim lan bu? Vallahi bu ne lan? <laughs> Bu yetmiş sekiz lan. Çok da güzel olmasa da belki kullanırız. Şimdi benim oyun planımı gördüğünde diyeceğin oğlum sen bunlara muhtaçsın niye kullanmıyorsun? Bilet kullan arkadaşlar. Kullanıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar. Şu anda görüyoruz. Evet kim geliyor? İngiliz Liga'da Saliba diye birisi. Oo, Saliba güzelmiş lan. Saliba güzel. Evet arkadaşlar Saliba'yı çıkarttık. Şimdi devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi. Şimdi görevleri falan kazanmışız. Ben sonra bunları toplarım. Önce bir arkadaşlar gayet de boktan bir tane top <laughs> açalım.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Full ücretsiz dedik. Ben ücret yatırmıyorum dediğim gibi. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.